Baba, biz bir karar aldık.
Karar mı? Ne kararı?
Dilan ve ben gidiyoruz.
Gidiyor musunuz?
Oğlum ne diyorsun sen?
Burada olduğumuz sürece Resul hiçbirimize rahat vermeyecek, bu kesin.
Durun hele. Bir düşünelim, taşınalım. Böyle birdenbire.
En doğrusu bu anne. Her an ne olacak diye korkuyla yaşamaktansa uzaklarda olmak en iyisi.
Olmaz Civan, unut bunu. Seni hiçbir yere göndermem.
Anne.
Hasreti kolay değil oğlum. Böyle diyorsunuz ama gidince daha kötü olmasın.
En azından Resul abim durulana kadar baba. Ortalık sakinleşince döneriz.
Biz nasıl dayanırız yokluğuna kızım?
Dayanılır Sultan Hanım, dayanılır. Sağ olsunlar da uzakta olsalar da olur.
Ya siz? Siz dayanabilecek misiniz yabancı bir yerde bir başınıza?
Amerika'ya. Asya'nın yanına gitmeyi düşünüyoruz. Biliyorsun ben yıllarca orada yaşadım.
Ben de yıllarca hayalini kurdum.
Belki böyle apar topar olacak ama...
Siz de istediğiniz zaman gelirsiniz yanımıza. Olmaz mı?
Böyle birdenbire bilmiyorum ki.
Baba. Bırak gitsinler.
Gitsinler, rahat rahat sevdalarını yaşasınlar.
Bilmem ki. Azzam, sen ne diyorsun?
Ne bileyim, vizesi var, pasaportu var. Kolay mı öyle hemen gitmek?
O zamana kadar bir yerlere gider ortadan kayboluruz.
Bak bu iyi fikir. Siz oradayken biz hallederiz bütün işlemleri. Çıkar çıkmaz da sizi uçururuz. Tamam mı?
Oğlum, emin misiniz?
Eminiz baba. Bizim için tek yol bu.